Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, bugün bir video çekme fikri geldi aklıma. O da tabii ki bu ara gündemimizde çok önemli yer edinen virüs hakkında, koronavirüsü hakkında. Koronavirüsü hakkında acaba bireysel olarak neler yapmamız gerekiyor ya da ben bireysel olarak neler yapıyorum? Biraz onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar biraz hızlı bir video olsun istiyorum. Çünkü burada aslında bilgilendirici birkaç şey çekmek istedim. Bugün evdeydim, bir şeyler okudum, film izledim. Onun dışında işte Sağlık Bakanlığı'ndan gördüğüm açıklamaları vesaire takip ettim. Mutlaka siz de bilir insanların, yani bilir kişilerin açıklamalarına dikkat edin. Şimdi ben dediğim gibi kanalımda her şeye dair aklıma ne geldiyse o konuyla alakalı içerik çekiyorum. Bugün ve bu aralar gündemimiz bu olduğu için bu konuyla alakalı içerik çekiyorum arkadaşlar. Şimdi size birkaç e, tavsiye vereceğim. Ben ne yapıyorum, sizin ne yapmanız gerekiyor ya da belki benim bilip sizin, sizin bilmediğiniz detaylar olabilir. Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar özellikle eğer ki ben dışarı çıkacaksam, dışarı çıkacaksam arkadaşlar yanımdan kolonyamı ayırt etmiyorum. Bu kadar insan bunu kullandığına göre ki virüslere karşı da öldürücü bir etkisi olduğunu zaten uzmanlar söyledi. Kolonyanızı yanınızdan ayırmayın arkadaşlar. Bu bir. İkincisi arkadaşlar bizim vücudumuzun en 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 ayakta kalmamızı sağlayan maddesi nedir arkadaşlar? <laughs> Su. Şimdi marketler yağmalanıyor görüyoruz ama ne kadar doğru yapılıyor, ne kadar yanlış yapılıyor tam emin değilim. Bana sorarsanız e, ihtiyacınız olan kadar alın. Şahsen ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yapın. Lütfen hani bunun psikolojik boyutuna da değineceğim. Sanki hani her şey bitti, dünyanın sonu geldi gibi lütfen algılamayın. Çünkü öyle bir şey değil bu. Virüs bizden daha güçlü değil. Biz tedbirlerimizi alırsak gayet de bunun üstesinden gelebiliriz. Moral çok önemli. Sizin eğer ki sizi alt eden, sizi alt eden insanlar varsa, olumsuz düşünen, yani e, negatif insanlardan olabildiğince uzak kalmaya çalışın. Çünkü moral dediğimiz gibi bu gibi şeylerde çok daha önemli bir yere geliyor. Dediğim gibi bunun dışında neler yapıyorum? Ben eğer eve geldiysem arkadaşlar yirmi saniye boyunca, son üç dört gündür çok dikkat ediyorum. yirmi saniye boyunca elimi yıkıyorum. Bu arada elimi yıkarken bir de şarkı <laughs> söylüyorum. O sürecin daha hızlı dolmasını sağlıyor. Yani daha eğlenceli bir hale geliyor. Yani ben eğlenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Mutlaka siz de bununla savaşırken eğlenin. Bundan daha doğal bir şey olamaz ki bence o zaman daha güzel bir e, savaşma yöntemi bence belirlemiş oluyoruz kendimize. Dediğim gibi bunun dışında arkadaşlar beslenme. Beslenme sistemimiz çok önemli arkadaşlar. Çünkü hiç böyle hani basite algılayıp da geçmeyin. Lütfen sağlıksız beslenmeyin. Yani sabah kalktığınızda mutlaka ılık bir şeyler için, sıcak bir şeyler için, ki virüsün sıcağa karşı dayanamadığını duymuştum. Siz de bunu biliyorsunuzdur mutlaka. O yüzden sıcak şeyler içmeye özen gösterin.
Etinizi yiyin, sütünüzü mutlaka için, protein alın, yumurtanızı yiyin. Bunlara dikkat edin. Ben elimden geldiğince protein almaya, işte C vitamini almaya özen gösteriyorum. Kuru yemişlerinizi yiyin. Burada aslında şunu demek istiyorum. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutun. Ve bağışıklık sistemini güçlü tutmanın en önemli yollarından biri de nedir? Beslenme sistemini doğru oluşturmak. O yüzden beslenme sisteminizi doğru oluşturun. Mutlaka ve mutlaka günlük üç öğün yiyin arkadaşlar. Çünkü e, sizin güçsüz kalmanız demek virüslere ve bakterilere de açık olmanız demek. O yüzden dinç kalabilmek için, mutlaka güçlü kalabilmek için yeme ve içmenize dikkat edin. Proteinsiz kalmamaya çalışın. Ilık ve sıcak şeyler tüketmeye çalışın. Yine bitki çayları bence oldukça faydalı olacaktır eminim ki. Ama hiçbir şeyi lütfen abartmayın. Bugün pazar günüydü ve İstanbul dehşet derecede soğuktu. Hiçbir şekilde dışarı çıkmak istemedim. Acil yapmam gereken bir işim de yoktu. O yüzden çıkmadım. Dediğim gibi evde bir şeyler okudum. Bir şeyler izledim. Kemal Sunal filmlerine baktım. Çok seviyorum çünkü. Biliyorum siz de seviyorsunuz. Bunları izledim. Yine arkadaşlarımla sohbet ettim. Yani tamam bugün telefondan konuştum belki ama yine de yani sevdiklerimle telefondan konuştum. Yani iletişimsiz kalmamaya özen gösterin ve dediğim gibi Twitter'dan şuradan buradan bilir bilmez kişilerin e, attığı videolara ya da bilgilere inanmayın lütfen. Bu çok önemli bir detay. Çünkü böyle böyle bizi alt etmeye de çalışıyorlar aslında. O yüzden e, bilinmedik hiçbir kaynağa inanmayın ve sakin olun. Sakin olmak çok önemli. Sakin olun ve soğukkanlı olun. Bu iki detay çok önemli ve yeme ve içmenize dikkat edin arkadaşlar. Ben dediğim gibi önlemlerimi bu şekilde alıyorum. Mesela ayakkabılarınızı dışarıda çıkarmak da bir önlem ya da işte ayakkabılığınızı olabildiğince e, temastan kaçının ayakkabılarınızla olan e, odadan mesela çok temas etmeyin. Çünkü dışarıda giydiğiniz her şeyi dışarıda bırakmaya özen gösterin. Bu da bugün duyduğum bir e, tavsiyeydi. O yüzden sizle de paylaştım. Biliyorsunuz ki Türkiye el yıkama oranı en yüksek ülkelerden ikincisi. yüzde doksan dört oranında el yıkama seviyemiz var arkadaşlar. Birincisi de Bosna Hersek. Bosna Hersek'ten sonra biz geliyoruz. Ne mutlu ki böyle bir ülkede doğmuşum, böyle bir ülkede büyüyorum. Gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Eminim siz de bunun şansını şu an hissediyorsunuzdur. Dediğim gibi bu arada Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan son açıklamaya göre de evinize ziyaretçi kabul etmeyin diyorlar. Aslında çok da mantıklı. Şöyle ki yani siz o ziyaretçilerin nereden geldiğini bilmiyorsunuz. Belki bir havalimanı yolcusuyla işte temasta bulundu ve onu onun taşıdığı herhangi bir mikrobu, bakteriyi de sizin evinize getirmiş olabilir. O yüzden ziyaretçi kabul etmeyin diyorlar. Ben yine şunu da söyleyeyim. Eğer ki bağışıklık sisteminiz zayıflamışsa dışarı çıkmamaya çalışın. Ya da bağışıklık sisteminiz düşükse dışarı çıkmamaya çalışın. Çünkü bir anda da soğudu havalar. Yani tam aksi gibi derler ya. Şu an çok soğudu. O yüzden birkaç gün içinde yine güneşli olacak. Fakat Yine de soğukken bunlara dikkat edelim. E, yetkililerin Nisan sonuna kadar belirlediği bir süreç var. Nisan sonundan sonra aslında bunun biteceğini ya da azalacağını gösteriyorlar bu virüsün etkisinin. O yüzden bu sürece kadar sabredelim, güçlü olalım, aklımızı kullanalım. Her şey kafada başlar, kafada biter arkadaşlar. Soğukkanlı olalım, cesaretli olalım ve akıllı olalım arkadaşlar. Bence biz böyle olursak bizi hiçbir şekilde alt edemez. O yüzden siz de bunu unutmayın. Dediğim gibi bunu bir e, nasıl söylenir? Şeye çevirmemek lazım. Yani ya anlatamadım şu an ama bir sonmuş gibi düşünmemek lazım. Bunu işte e, kara bir tabloya çevirmemek lazım. Asla öyle bakmayın. Bunu biz yapabiliriz, atlatabiliriz. Gerçekten de o virüsler bizden daha güçlü değil kesinlikle. Bunu bilin. Çevrenizi bilinçlendirin. Bu çok önemli. Ben de bilinçlendirmek adına çektiğim bir video bu aslında. Şimdi kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Bugün evdeydim. Size vakit ayırmak istedim. Sizle sohbet etmek istedim. Sizin aldığınız tedbirler neler? Biraz da ondan bahsedin. Hem bu arada evinizi mutlaka en az on dakika açın pencerelerinizi, havalandırın. Havalandırmak çok önemli. Bizim evde bana kızıyorlardı genellikle, işte ya Hilal üşüdük kapat falan diyorlardı ama şu an sen haklısın falan, haklıymışsın diyorlar. O yüzden siz de mutlaka evinizi havalandırın. Onun dışında ev temizliğinize dikkat edin. Hatta evinizde sirkeli suyla silebilirsiniz. Çünkü herhangi bir virüsün ve bakterinin evinize gelişini engellemiş olursunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağlığınıza, kendinize bilinçli bir şekilde yaşamaya dikkat edin arkadaşlar. Moralinizi yüksek tutun. Moral çok önemli. Sizi alaşağı eden insanlardan da uzak durun. Kesinlikle o negatif insanları görmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi bu süreci beraber atlatacağız. Kendinize çok dikkat edin. Sağlığınıza, sevdiklerinizin sağlığına çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Siz aldığınız tedbirleri aşağıya yorum olarak bırakın. Ben de sizden belki bilmediğim şeyleri öğrenmiş olurum böylelikle. Hepinizi çok seviyorum. Yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin.